Dünya kamuoyu, özellikle batılı medya kaynakları Karabağ'dan göç eden Ermenileri gündemin ortasına koyuyor. Tabii ki sivillerin savaştan etkilenmesi üzücü bir durum, evlerini terk etmek zorunda hisseden bölge halkına empati kurmamız lazım. Atatürk'ün dediği gibi, savaş zaruri ve hayati olmalıdır. Eğer vatan savunması için şart değilse savaş bir cinayettir. Ancak Azerbaycan işte tam da kendi vatan toprağı için savaşıyor. Konu Ukrayna ya da kendi menfaatlerine uyan başka bir yer olduğunda uluslararası hukuku öne süren Batı, maalesef aynı duruşu kendi menfaatini ilgilendirmeyen durumlarda göstermiyor. Karabağ uluslararası hukuka göre tartışmasız bir şekilde Azerbaycan toprağıdır. İşgal nasıl başladı? 1917 devriminden sonra 1918'de Transkafkasya Demokratik Federatif Cumhuriyeti kurulur, ancak bu yapı kısa bir süre sonra Azerbaycan, Ermenistan ve Gürcistan olmak üzere üçe bölünür. Birinci Dünya Savaşı sonunda Karabağ İngiliz mandası altına girer. İngilizler geçici olarak bir Azerbaycan Türk'ünü genel vali olarak atarlar. Sovyetler Birliği kontrolü ele geçirdikten sonra 1921'de Dağlık Karabağ Özerk Oblastı'nın kuruluşunu kararlaştırır ve bu bölgenin Azerbaycan Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti'ne bağlanmasına karar verir. Sovyetlerin egemenliğinde bu durum 1980'lerin sonuna kadar devam eder, özellikle 80'lerin ortasından itibaren karşılıklı çatışmalar ve Azerbaycan halkına yönelik katliamlar meydana gelmiştir. 1989'da SSCB Yüksek Sovyeti Dağlık Karabağ'ın özerkliğinin kaldırılıp doğrudan Azerbaycan SSC'ne bağlanmasına karar verir. Ermeniler buna itiraz ederler ve 1. Karabağ Savaşı başlar. Savaş sonunda Ermenistan Karabağ dahil bir bölüm Azerbaycan toprağını işgal eder. Uluslararası hukuk burada gözden kaçmaması gereken bir detay da şudur: Azerbaycan Cumhuriyeti, Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra Birleşmiş Milletler'e üye ülke olarak kabul edildiğinde, Karabağ Azerbaycan sınırları içinde sayılmıştır. Ermenistan'ın işgali tamamen uluslararası hukuka ve BM'nin toprak bütünlüğü ve devletlerin egemenliklerinin korunması ilkelerine aykırıdır. Bu zaten BM Güvenlik Konseyi'nin 1993'te aldığı bir dizi kararda da açık bir şekilde belirtilmiştir. 30 Nisan 1933 tarihli, 822 nolu BMGK kararında Ermeni birliklerinin işgal ettikleri Azerbaycan Cumhuriyeti topraklarında saldırısının durdurulması ve geri çekilmesi çağrısı yapılır. 29 Temmuz'da 853 nolu karar bir önceki kararı yeniden onaylar ve yine Ermeni birliklere geri çekilme çağrısını yineler. 14 Ekim ve 12 Kasım'da sırasıyla 874 ve 884 nolu kararlarda tekrardan Azerbaycan Cumhuriyeti'nin toprak bütünlüğüne vurgu yapılır ve Azerbaycan halkına yönelik şiddetin bir an önce sona ermesi istenir. Ermeniler halkların kendi kaderlerini kendilerinin tayin etme hakkını suistimal etmeye çalışsalar da bu hakkı tanıyan 1960 tarihli sömürge idaresi altındaki ülkelere ve halklara bağımsızlık verilmesine ilişkin bildirinin 6.
Maddesi çok açıktır, bir ülkenin milli birliğinin ve ülke bütünlüğünün kısmen veya tamamen bozulmasını amaçlayan herhangi bir teşebbüs Birleşmiş Milletler Şartı'nın amaç ve ilkeleri ile bağdaşmaz. Ne yazık ki insanlığın tüm çabalarına rağmen uluslararası arena halen önemli ölçüde anarşik bir yapıya sahiptir. İdeal olan, hak ve hukukun BM'de ya da Lahey'deki mahkemelerde aranmasıdır ancak maalesef halen kalem yerine top ve tüfeğin geçerli olduğu realitesini kabul etmeliyiz. Bu konuda da müsterih olunuz, dünyanın şefkatine ya da idealizmine muhtaç olmadığımızı bir kez daha gösterdik, gerektiğinde savaşarak da olsa Türk'ün şanlı bayrağını Karabağ'da asarız biz. ABD'nin kartları, Yunanistan ve Ermenistan. ABD'nin, Yunanistan'ı Dede Ağaç'tan başlayan ve Ege adaları boyunca devam eden bir ateş çizelgesinde silahlandırdığı, mühimmat yığdığı, teçhizat donattığı saklı olmayan bir gerçek. Üstelik ABD bunu Yunanistan ile 1990 yılında yaptığı ikili anlaşmayla gerekçelendiriyor. Bu anlaşmayla aslında, Yunanistan tüm askeri üslerini ABD kullanımına da açık hale getirebiliyor. Yunanistan'da ABD'ye ait 9 askeri üs bulunduğu bilinen bir başka gerçek. Karşılıklı işbirliği anlaşmasına göre, her iki ülke birbirini, güvenlik, egemenlik, bağımsızlık ve toprak bütünlüğünü, silahlı saldırı veya saldırı tehdidi eylemlerine karşı koruma sözünü veriyor. İşin garip yanı saldırı tehdidi altında olan her zaman Yunanistan olduğu için, ABD her zaman onun yanında hatta yerinde yer alıyor. Peki, Yunanistan kimin saldırı tehdidi altında? Türkiye'nin mi, yoksa Rusya'nın mı? Yunanistan'ın kendisiyle sınırı bile olmayan Rusya ile ne işi olabilir diyenlerin, bunun aslında maskeli bir savaş oyunu olduğunu görmesi gerekiyor. Yüzüne Yunanistan maskesi takan ABD, hem son 20 yılda kontrolü dışına çıkan Türkiye'ye aba altından sopa gösteriyor, hem de uzun yıllar Rusya'ya karşı kullanışlı bir sed olarak gördüğü Türkiye'nin, kendi eksenini tahkim edecek etkin dış politikası karşısında kendisine yeni setler arıyor. Bu yeni set Yunanistan'dır. Kontrol edemediği Türkiye'ye ve ezeli rakibi Rusya'ya karşı, Yunan maskesini takarak Akdeniz'de adeta aşık atıyor. Çoktan beridir Orta Doğu'daki terör örgütleri üzerinden kullanmakta olduğumuz, vekalet savaşları, kavramına, böylece yeni bir dokunuşla, vekalet ülke, tanımını ekleniyor. Geçen gün İrlanda Dublin'de gerçekleşen Avrupa Parlamento Başkanları Zirvesi'nde, Yunan temsilci Enita Demetriou'nun, Türkiye'nin Kıbrıs'ta, Azerbaycan'ın ise Karabağ'da işgalci olduğunu iddia etmesi bile, Yunanistan'ın ABD'nin borazanlığını üstlenmesiyle ilgiliydi. Gerçi TBMM Başkanı Profesör Numan Kurtulmuş kendisine haddini bildirmişti.
Kurtulmuş, öncelikle Azerbaycan hakkında cevabını verdi. Ermenistan'ın Karabağ'ı 33 yıl süren işgalinin karşısında Azerbaycan'ın kendi topraklarını kurtarma konusunda gösterdiği hassasiyeti Türkiye olarak anlıyor, takdir ediyor ve sonuna kadar destekliyoruz, dedi. Kıbrıs konusunda da gerçekleri tüm Avrupa Parlamento başkanlarının yüzüne vurdu. Kıbrıs'taki işgalci Türkiye değil, 1960'ta kurulmuş yasal Kıbrıs Cumhuriyeti'ni ortadan kaldıran, Cumhuriyeti işgal eden Rum tarafının işgalidir. Enosis yanlısı olan grupların Kıbrıs Cumhuriyeti'ni ortadan kaldırmasına tabii ki Türkiye, garantör bir ülke olarak seyirci kalamazdı ve seyirci kalmadı, dedi. Yunan temsilcinin sorusunda da gayet aşikar şekilde okunan şey, Türkiye ve Azerbaycan'ın yan yana zikredilmesidir. Bunun karşısında, zikredilmeyen, maskeli birliktelik ise kuşkusuz Yunanistan ile Ermenistan yan yanalığıdır. Çok garip, çok şaşırtıcı değil bu yandaşlık. Dün Osmanlı'nın düşmanları olanlar, bugün Türkiye'nin düşmanlarıdır. ABD, işte bu eski ezberden faydalanıyor. Türkiye'nin bozmak istediği de tam olarak budur. Bu yüzden, Yunanistan'ın okyanuslar ötesindeki ABD'ye sırtını yaslamaktansa, Türkiye ile dostane ilişkiler içinde Türkiye ile kazançlı işbirliğine yönelmesini teklif ediyor. Türkiye Ermenistan'a da aynı barış çağrısını yapmadı mı? Ermeni diasporasından, tuzu kuru ve kapitali yüksek Ermeni lobilerinden çıkacak kararlarla değil de kendi ihtiyaçlarından, kendi hayati gerçeklerinden çıkacak bir politikaya sarılmaları daha gerçekçi olmaz mıydı? Barış, anlaşma, kalkınma, kazanç, ticaret varken, hem Yunan yöneticilerin hem Ermenilerin düştükleri bu vekalet çığırtkanlığı, Akdeniz'de ve Kafkaslar'da bitip tükenmeyen kanamalara sebep oluyor. Bundan kim kazançlı çıkıyor? Rusya'yı Ermenistan üzerinden, Türkiye'yi ise Yunanistan üzerinden sıkıştırmaya kalkan ABD. Türkiye 2000'li yılların başından itibaren adım adım uygulamaya koyduğu dış politikasında, ABD uyruğundan çıktı, kendi etkin politikasını hem Balkanlarda, hem Türk Cumhuriyetlerinde, hem de Rusya ile kurduğu iyi ilişkilerde ispat etti. Dünya artık çok kutuplu bir düzenekte işliyor. Asya'da, Güney Amerika'da büyüyen yeni ekonomik güçler, eskinin çift kutuplu dünyasını çoktan tarihe gömdüler bile. ABD, vekalet ülkeleriyle ve savaş gerilim mantığı ile eski bildiklerini tekrar ederken, iş üreten, birlikten sinerji ve güç kotaran, insani krizlerde birbirlerine destek olan, savaş yerine karşılıklı rıza, gerilim yerine ticari kazanç birlikleri kurmayı yeğleyen yeni güçler var.